Merhaba hepinize. Ben Ayşe. 8 yaşındayım. Kıvırcık, sarı saçlarım, büyük kahverengi gözlerim ve burnumun üstünde çillerim var. Hayatta yapmaktan en çok hoşlandığım şeyler kırmızı bisikletime binmek, dans etmek ve şarkı söylemek. Ve bir de kuşları çok severim. Ve bir de renkleri çok severim. Ve matematiğe bayılırım. Sanırım kendimi size böyle tanıtabilirim. Şimdilik bu kadar yeterli bence. Öğretmenimiz bugün bize Türkçe dersinde söz uçar yazı kalır, günlük tutmanızı ve neler yaşadıysanız o günün akşamında gününüzü anlatmanızı istiyorum dedi. Söz uçar yazı kalır. Bu sözü çok sevdim. Evet, hayatta çok sevdiğim sözler de var. Unutmayayım diye hep yazarım. Günlüğüme de bu sözle başlayayım. Ve bundan böyle akşamları günlüğüme yazacağım. Çok heyecanlıyım. Acaba nasıl maceralar yaşayacağım? Başlıyoruz.